Ne yapıyorsun la?
Ya oğlum belki bir gören duyan olur ya. Garip. Bir başına kışın ortasında. Senin neyin var lan? Çiğdem'in kocası meselesi mi?
He ya. La yapılır mı o kıza ya? Ne kadar iyi bir insan ya. Ne kadar güzel bir insan ya. Dünya güzeli, dünya tatlısı bir kişi ya. Sen de biliyorsun, tanıyorsun. Aldatmak ne la? Zaten ihanet benim en sevmediğim eylem.
Aga boş ver artık ya. Oğlum o köprünün altından çok sular geçti. Küllenmiş ateşi harlamanın ne manası var? Hem Meltem, o ne diyecek bu meseleye?
Ne alakası var la Meltem'le?
Oğlum bir temas olduydu yani.
Lan saçma sapan konuşma ya. Şş, dur hele. Ama Meltem çözer bu işi biliyor musun? Ona iyi dedin. Güzel.
Lan oğlum saçmalama lan. Meltem'e gidip şey mi diyeceksin? Benim eski manitanın bir işi vardı onu çözer misin mi diyeceksin?
La yok öyle demeyeceğiz tabii de. Dur ben onun bir usulünü bulurum. Ya maksat Çiğdem mağdur olmasın la. Başka bir şey yok yani. Şş, dur şundan iki üç tane alayım mı?
Ha al al.
Ver. Dedem ne yaptın? Dedem? Dede? Dede? Haydi Allah!
Zülfo ne yapıyorsun ya?
Gitti gitti. Komple gitti.
İyi misin? Bir de hırsız gibi böyle gelinir mi ya? İyi misin?
İyiyim iyiyim. Bir kez ah. Şş. Sen ne yapıyorsun yine? Neyin peşindesin? Hayırdır?
Özel bir mesele, alakasız. Hayırdır? Sen niye buradasın?
Özel bir mesele, alakasız.
Ne?
Ya bu Çiğdem var ya, her türlü dizi, film, reklam.
Ee?
Ben onun kocasını gördüm bugün. Kızı aldatıyor ya.
Fotoğraflarını çekelim, basına verelim diyorsun. Bunlar boşansınlar, kız bana geri dönsün. Bu mu yani?
Abart. Abart.
Ya bana geri dönmesin de. Ama üzülmesin de.
Ne yapalım? Ne?
Ya inceden bir uyarı atışı yapsak.
Geçen yaz ne yaptığını biliyorum gibi.
Allah Allah. Ya geçen yaz değil, bugün gördüm diyorum ya.
Ay tamam, lütfen sen geç biraz otur. Tamam. Geç. Sen iyi değilsin. Tamam. Otur şöyle, senin kafa gidik çünkü gidik.
Ben bunu beğenmedim ya. Şunu versene bir.
Daha iyi bence.
Emin değilim.
Çiğdem Hanım geldiler.
Aa, Çiğdem mi geldi? Ne oldu? Canım benim, ne oldu?
Okan beni aldatıyor galiba.
Ne?
Aşkım sen bu kızı unutamadın galiba.
Ya unutamamak değil de. Yani bir vefadır yani neticede. Bir yaşanmışlık var tabii.
Vay vay vay, yaşanmışlık.
Kaç defa yakaladım yalanını. Yok be Çiğdem, yapmıyordur ya.
Çiğdem mi?
Tamam dur ağlama. Bir anlatır mısın önce ne oldu?
Vallahi Çiğdem yalan.
Hata ettim ben.
Yuh. Hakikaten o.
Sen kuruntu yapıyorsundur. Hata ettim. Bu adamla evlenmeyecektim ben. Niye evlendin o zaman?
Zülfikar. Zülfikar'ın yüzünden.
Şu hapse giren. 30 sene yatarım dedi.
Sen git mutlu ol. Ben de salak gibi ilk gördüğüm adamla evlendim. Sırf unuturum diye.
Aşkım sen resmen harcamışsın kızı.
Şimdi bak başıma ne geldi.
Belki de yanılıyorsundur. Belki de yapmıyordur ha.
Ya aldatıyor. Ben gördüm gözümle bugün ya.
Şimdi ne yapmayı düşünüyorsun? Bilmiyorum.
Ne yapacağımı bilmiyorum.
Ağlıyor. Yazık yani. Yazık.
Yani ne diyeyim bilemedim ki. Sen iyi düşün, öyle karar ver. Ben yanındayım, tamam?
Kusura bakma. Meşgul ettim seni.
Olur mu öyle şey?
Konuşuruz, tamam mı?
Tamam.
Ne yapalım başkan, patlatalım mı adamı, ister misin?
Yok yok. Ben onu patlatacağım. Sen dur. Patlatacağım ben. Ya sana da şey yaptık şimdi. Hakkını helal et.
Yok be başkan, olsun, önemli değil.
Ya bak yanlış anlama yani. Mazimiz var neticede. Yaşandı bitti geçti gitti yani.
Yok canım. Hak yani tabii. Haklısın zaten, çok güzel kız. Baksana kuğu gibi. Zor yani, unutmak zor.
Ya öyle değil de
Nasıl peki?
ben halledeceğim ben. Halledeceğim ben. Ben de.
Dedem, haberi gördün mü?
Ne haber lan?
Magazinciler Çiğdem'in kocasını patlatmışlar.
Ünlü oyuncu Çiğdem Soner aldatıldı. İhanetin fotoğrafları için tıklayın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.